Merhaba, bugün sizinle dış politikanın biraz daha gölgede kalan ama önemi giderek artan bir yüzüne bakacağız. İstihbarat diplomasisi.
Evet.
Elimizdeki kaynak metin özellikle Türkiye'nin Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yani MİT'in bu alandaki artan rolüne odaklanıyor.
Aynen öyle.
Amacımız ne peki? Bu değişimin anlamını, getirdiği dinamikleri sizin için biraz daha açığa çıkarmak. Gelin bu konuya bir girelim bakalım.
Tabii. İsterseniz önce bir tanım yapalım kaynağımızdaki gibi. Doçent Doktor Ali Burak Darıcılı şöyle tanımlıyor. İstihbarat diplomasisi bir gizli servisin kendi operasyonları, faaliyetleri, hatta yöneticisinin temasları üzerinden ülkesinin dış politikasına aktif katılması demek.
Yani yön vermesi değil mi?
Evet, hatta yön vermesi, yani klasik diplomasinin yanında bazen belki de bir adım önünde giden bir süreç bu.
Ve anladığım kadarıyla metne göre son 5 yılda Türkiye bazı durumlarda MİT'i öncelikli kullanmış dış politika temaslarında.
Doğru.
MİT'in yürüttüğü bu ön görüşmeler dış işlerinin sonraki resmi ilişkiler için zemin hazırlıyor gibi bir durum var. Burası gerçekten ilginçleşiyor sanki.
Hı hı.
Peki bu sadece bize mi özgü? Türkiye'ye has bir durum bu?
Yok, pek sayılmaz aslında. Kaynağımızda da geçiyor, uluslararası örnekler var. Mesela İsrail Mossad Başkanı'nın BAE ile gizli görüşmeleri var ya da CIA Başkanı'nın Rusya ile yaptığı temaslar.
Anladım.
Ama bakın burada asıl ilginç olan şu. Metin diyor ki, Türkiye'de aynı ABD ve İsrail gibi Cumhurbaşkanı'nın iradesiyle MİT'i üst düzey diplomatik süreçlere daha çok katıyor.
Yani bilinçli bir tercih.
Kesinlikle. Daha proaktif bir rol almasını istiyor. Bu bilinçli bir politika olarak öne çıkıyor.
Peki Türkiye özelinde MİT'in bu rolü nasıl somutlaşmış? Yani sahada ne gibi örnekler var kaynakta?
Metin özellikle 2010 sonrası Hakan Fidan dönemine işaret ediyor. MİT'in kurumsal bir değişim geçirdiği ve Mısır, İsrail, Libya, Suriye gibi hani çok kritik ülkelerle hem operasyonel hem de müzakere bazında önemli işler yaptığı vurgulanıyor.
Evet.
Hatta daha yakın döneme gelirsek Rusya-Ukrayna savaşında MİT'in arabuluculuğunun, tahıl anlaşmasının önünü açtığı söyleniyor.
Hı hı. Tahıl koridoru.
Aynen. Ve CIA ile Rus SVR direktörlerinin Ankara'daki görüşmesine ev sahipliği yapması var. Bu da bir nevi koordinatör rolü gibi.
Koordinatörlük, ilginç.
Evet, yani sadece ikili değil, çok taraflı süreçlerde de MİT devrede.
Peki tüm bunların arkasındaki motivasyon ne? Neden istihbarat bu kadar ön planda?
Kaynağa göre bu doğrudan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın MİT'i bölgesel ve küresel sorunların çözümünde aktif bir araç olarak kullanma vizyonuyla alakalı.
Yani stratejik bir tercih.
Evet, MİT'in doğrudan Cumhurbaşkanlığına bağlı olması bu durumu kolaylaştırıyor tabii.
Ama işin bir de risk boyutu var, onu da görmek lazım.
Evet, kaynak tam o noktaya değiniyor. Bu kadar diplomasinin içine girmesinin ne gibi olumsuz yanları olabilir bir istihbarat servisinin?
En başta kaynağın da altını çizdiği politizeleşme riski var.
Politizeleşme?
Yani teşkilatın siyasi iradeye bu kadar yakın olması zamanla hani mevcut hükümetin daha dar, kısa vadeli politikalarına veya parti çıkarlarına fazla odaklanması tehlikesini getiriyor.
Anlıyorum.
Metin diyor ki, gizli servis tabii ki siyasi kontrol altında olmalı ama bu kontrol servisin ana işinden sapıp politik bir angajmana dönüşmemeli. Bu çok hassas bir denge.
Gerçekten ince bir çizgi. Başka hangi dengeler önemli peki?
Bir diğeri MİT ile Dışişleri Bakanlığı arasındaki uyum meselesi.
Koordinasyon.
Evet, sonuçta resmi anlaşmaları Dışişleri yapıyor. Aynen öyle. Hatta kaynakta çok ilginç bir not var. Üst düzey bir MİT yetkilisinin teşkilatın bu kadar ön planda olmasından aslında biraz rahatsızlık duyduğunu söylediği aktarılıyor.
Öyle mi? Nedenmiş?
Devletin farklı kurumlarının yurt dışında birlikte daha görünür olması gerektiğini düşünüyormuş. Belki de bu durum MİT faaliyetlerinin medyada çok yer almasıyla veya klasik diplomasinin bazı zorlu alanlarda tek başına yetmemesiyle de ilgili olabilir, bilemiyorum.
Anlıyorum. Yani istihbarat olmadan güçlü dış politika zor ama kilit nokta kurumlar arası sağlıklı bir işbirliği ve denge.
Kesinlikle.
Kaynak da onu vurguluyor sanırım. Diplomat, asker, istihbaratçı birlikte çalışmalı diyor.
Tam olarak öyle. Özetlersek elimizdeki metin bize şunu gösteriyor. İstihbarat diplomasisi hem fırsatlar sunan hem de riskler taşıyan, yükselen ve oldukça karmaşık bir olgu. Bir yandan dış politikaya esneklik, çeviklik katıyor, krizlerde kanal açıyor, diğer yandan politize olma, kurumlar arası dengeyi bozma gibi tehlikeleri var.
Yani nasıl kullanıldığı çok önemli.
Aynen. Hangi sınırlar ve dengeler gözetilerek kullanıldığı belirleyici oluyor.
Peki, bitirirken dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri bir soru bırakalım mı? Kaynak metinde geçen ilginç bir kavram var, melez meslek ya da hybrid professionalism.
Evet, o da ilginç bir nokta.
Yani gelecekte istihbaratçıların sadece analiz veya operasyon değil, aynı zamanda diplomatik ve askeri yetkinliklere de sahip olması gerektiği fikri.
Evet.
Sizce böyle yetenekleri bir arada bulunduran melez bürokratlar yaygınlaşırsa bu durum uluslararası ilişkileri nasıl etkiler? Bu soruyu da sizin düşüncelerinize emanet edelim.